Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, haftanın üçüncü açılış gününde Borsa İstanbul günü dokuz bin yetmiş iki puandan sıfır nokta seksen yedi pozitif kapattı. E, son anlardaki hızlı bir atak ile arkadaşlar negatiflikten pozitifliğe geçtik bugün. Ve saat on dokuz sıfır ikide kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haberle karşınızdayız. Önemli ve büyük miktarda bir iş anlaşması. Evet, Gıpta Ofis Kırtasiye Promosyon Ürünleri İmalat Sanayi Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini duyurdu arkadaşlar. Şimdi bunları, bunu size sunuyorum. Evet, güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Şirketimiz ile yurt içi merkezli bir firma arasında ikinci ayın on dördü iki bin yirmi dört tarihinde K D V hariç iki milyon dört yüz yetmiş bir bin sekiz yüz doksan sekiz Amerikan doları, yani yetmiş beş milyon Türk lirası karşılığında ve K D V hariç devam ediyor arkadaşlar. üç yüz otuz dört milyon yedi yüz seksen dört bin Türk lirası olmak üzere toplam dört yüz on milyon yedi yüz otuz bin tutarında iki ayrı sipariş alınmış olup üretim tesisimiz yüksek kapasite ile çalışmaya devam etmektedir. Evet, şirketin ve cirosuna ve baktığınız zaman dört yüz on milyon yedi yüz otuz bin liralık bir şirketle yapılan bu anlaşma, iş anlaşması iki farklı anlaşma olsa da oldukça önemli arkadaşlar. Ee, iyi bir kazanç elde ederse eğer, karlılık oranı yüksekse şirketi ve hisseyi, Gıpta'yı geleceğe bırakacak bir anlaşma diyebiliriz bu anlaşmaya. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.